Ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Sözcü'ye konuştu. Neler söyledi? Hemen şöyle aktaralım. Casusluk servislerini yakalıyoruz dedi Hakan Fidan ve istihbaratın öneminin giderek arttığını belirtti. Terör şebekelerini vuruyor, casus servislerini yakalıyoruz diye konuştu ve Filistin'e barışın iki devletli çözümle geleceğini de söyledi aynı zamanda. Bakalım başka neler aktardı? Ee, Saygı Öztürk'e konuştu Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Ee, Türkiye dahil başka birkaç ülkede yaşayan Filistinlilere yönelik suikast düzenleyeceğini açıklamış. Milli İstihbarat Teşkilatı buna sert tepki vermişti dedi. Ve e, Hakan Fidan'a ilk şu soruldu. E, dendi ki otuz dört kişinin yakalanmasının ardından yöneltilen soruya çağımızda istihbarat giderek daha da önem kazanıyor. Çok üzerinde durmamız, odaklanmamız, teknolojiyi yakından takip etmemiz, metot geliştirmemiz gereken bir alan diye de belirtti. Ve Suriye ve Irak'ta dost unsurlarla çok önemli operasyonlar yapıldığını da aynı zamanda aktardı bizlere. Dedi ki bunların hepsi basına yansımıyor. E, basına yansıyan kısmı belirli yeteneklerin nasıl geliştiğini de e, gösteriyor diye de konuşma yaptı Saygı Öztürk'e.